Eline sağlık yengecim. Harika olmuş.
Afiyet olsun.
Bana bak, sen ne zaman ev tutup taşınıyorsun sevgili kardeşim Semih?
Bakıyoruz. Taşınacağız herhalde abicim. Ev bakıyoruz.
Sen hangi parayla ev tutacaksın evladım?
E biz birer büyük iş adamı olduk. Herhalde paralar da gelecek.
Hani ne iş yapıyorsunuz siz? Ben niye fark etmiyorum?
E, yakındır baba. Bugün bazı temaslarım oldu. Ama senin hani şu yüzde kırk hissen var ya, onu bana devretmen lazım. E, çünkü her yerde imza istiyorlar, yetki istiyorlar. İmza atacağım, atamıyorum baba.
Senin imza atmaya yetkiden önce eğitimin yetmiyor. Bırak da imza işlerini üniversite mezunları yapsın. Değil mi baba?
Orası öyle de hissemi devretmem için önce diploma görmem lazım. Olmuyor öyle mezunum demekle.
<laughs> Ya?
Aşk olsun baba. Yoksa benim üniversite mezunu olduğuma inanmıyor musun?
E, niye inansın ki kardeşim? Belgen var mı belgen?
Kalbim ne kadar kırıldı anlatamam size. Belki mezuniyetime gelmemiş olabilirsiniz. Belki diplomamı hiç görmemiş olabilirsiniz. Ama böyle düşünmeniz beni ne kadar incitti size anlatamam sevgili aile. Hele sen baba. Senin böyle düşünmen kalbimi paramparça etti. Buyurun, diplomam.
D- diploman mı?
Evet. Bugün kargo ile getirttim Almanya'dan. Dükkanımıza asayım da şirketimizin eğitimsiz insanlar elinde olduğunu düşünmesinler. Buyur baba.
Oğlum benim. Canım oğlum. Okumuş oğlum benim. Canım evladım. Güzel evladım benim.
Ama nasıl olur?
Sen sus! Beceriksiz herif. Bak kardeşin okumuş. Diplomasını Almanya'dan getirtti. Şirketin duvarına astıracak. Ya sen ne yapacaksın? Sen ne asacaksın oraya ha? Ağustos böcekliği diplomasını mı? Beceriksiz. Güzel evladım benim.
Cevap versene abi.
Ver bakayım.
Benim.
Ah canım evladım. Ah, ah. Ah.
Güzel oğlum.
Bugünlerde mi görecekmişim?
Aslan oğlum.
İşte gördün mü Kudret?
Bunu dükkana asacağız anne.
Oh yavrum.
Aslan oğlum benim. Koçum oğlum benim. Güzel evladım.
Sizlerin sayesinde.
Gel bir öpeyim seni.
Sizin burada annem babam olduğu için çok mutluyum. Sizlerin sayesinde.
Bak Sinan bak şuraya bak. Şurayı iyice okudun mu? Üniversitemizi başarıyla bitirmiştir.
Ben sana söyledim Kudret abi, böyle işin yalanı olmaz.
Ha.
Bol bol fotokopisini çektirin de sağa sola koyun bari Kudret Bey. Kaybolur maybolur da bir daha hava atamazsınız vallahi.
Kadir üzülme ne olur ya, alt üstü bir diploma.
Alt üstü diploma değil Hülya. Altı üstü diploma değil. O Semih'in diploması. Artık her fırsatta kafama kafama kakacaklar.
Kakılmaz kakılmaz. Kadir hadi kalk babanları operaya gitmeye ikna et.
Bırak şimdi operayı operayı Hülya. Benim acilen bir üniversiteye girip diploma almam lazım. Yoksa Semih yakında babamın bütün hisselerine konar.
Babanın hisselerinden çok daha önemli bir şeyimiz var Kadir.
Neymiş o?
Evliliğimiz.
Tamam Hülya. Tamam benim minik kuşum. Sen hiç merak etme. Yarın o operaya gidecekler ve biz de baş başa kalacağız. Gıddık. <laughs> Sinan abi, duyduğuma göre yarın akşam operaya gidiyormuşsunuz.
Evet Kadir'cim, Donizetti'nin Belisario operasına bilet aldık.
Af buyur. <laughs> Vay be, kültürlü adamın hali başka oluyor. Babam bu ismi telaffuz bile edemez. <laughs>
<laughs> İlahi Kadir.
Sen bana cahil mi demek istiyorsun?
Yok baba, estağfurullah.
Donatelli'nin Soleria operası. Dilim dönmüyormuş. Niye dönmesin? İşte söyledim.
Kudret, biz de gidelim mi Müjgan Hanımlarla?
Sevmem ben operayı.
E, niye baba? Daha önce gittin mi de?
Ya gitmedim ama televizyonda seyrettim. Au au öyle bağırıp duruyorlar.
Ona bağırıp duruyorlar denmez Kudret Bey. Ona arya denir.
E, fazla biletiniz var mı Sinan abi? Belki babamlar da gelmek ister.
İstemeyiz.
E, isteriz canım, niye istemeyelim?
Vallahi gelmek isterseniz bir yer ayarlamaya çalışırım. Operanın müdürünü tanıyorum.
E, helal sana Sinan abi be. E, hadi babamı operaya götür de onu da sanat ve kültür alemine kazandıralım. <laughs>
Aa, kültür ve sanat alemine karışmak o kadar kolay değildir Kudret Bey. Biz tam on senedir aralıksız operaya gidiyoruz.
Vallahi inanır mısın Kudret abi, gözlerim açık uyumayı operada öğrendim ben.
Ya ben onu da yapamam. Horlarım.
Hadi be Kudret, ölmeden operayı da görelim hiç değilse.
Ah, operaya mı gidiyorsunuz? Ay ne güzel. Ee, ne zaman?
E, yarın Hülya, e, babam annemi kırmayacak, operaya götürecek değil mi baba?
Ya nereden çıkardı şimdi operayı?
Vallahi boşuna direnme Kudret abi. Ben de çok direndim ama başaramadım. Sonradan yavaş yavaş alışıyorsun.
Sen de o kadar ısrar etme Sinan. Belki giyecek bir şeyleri yoktur.
<laughs> Evet tabii. Ee, çünkü papyon filan takmak lazım.
Papyon mu?
Ee, çok şık bir takım da olur. Ama e, biliyorsunuz oraya çok kültürlü insanlar geliyor.
Ama Sinan abi, papyon dediğin ne ki? Boyun kelebeği. Ayarlarız, hallederiz. <laughs>
Hadi Kudret, biz de gidelim.
Ya daha geçen gün sinemaya gittik ya Bahriye.
Şu yarısından çıktığınız filmi mi söylüyorsunuz baba?
Sinemaya gittik demek Kudret. Hala filmin sonunu merak ediyorum.
E, tamamdır Sinan abi. E, sen ayarla iki bilet, babamlar da sizle gelir, e, sizi yalnız bırakmazlar. <laughs>
Ben gelmiyorum. Bahriye istiyorsa tek başına gitsin. Ben gitmem. Hele zorla hiç gitmem.
Şu babam var ya Kadir, dünyanın en inatçı adamı.
Biliyorum Hülya, biliyorum. kırk yıldır çekiyorum ben onu Hülya. kırk yıldır çekiyorum.
Dedem gitmiyorsa onun yerine ben gideyim mi operaya?
Olmaz kızım, deden daha son kararını vermedi.
Verdi Hülya, verdi. Annemi tek başına yollayacak.
Yollamayacak Kadir. Hala son bir şansımız var. Sen git papyon takım elbise falan ayarla. Ben de bugün bir duygu sömürüsü yapayım.
Of ya, ısrar etmeyin işte, ben gideyim operaya.
Hayır Ceren.
Eğer dedeni ikna edebilirsek Ceren'cim, sen de entel enişten Tankutlarda kalacaksın.
Niye ya?
E, işte öyle.
Bir yerlerden papyon mapyon bul, tamam mı?
Hülya ne diyorsun? Nereden bulayım ben? Papyoncu muyum?
Ne bileyim, kirala mirala.
Tamam Hülya, tamam hallederiz. E, iyi günler millet.
Unutma.
Tamam Hülya, tamam.
Giy giy.
Görüyorsun değil mi okumuş çocuğun farkını? Sabahleyin erkenden kalkıp işinin başına gitmiş. Ama senin Ağustos böceği daha yeni çıkıyor evden.
Ee, okumuş insanın farkı çok tabii. Onlar operayı da baleyi de seviyor.
Demek sen yalnız gideceksin ha anne?
Gideceğim tabii.
Herkes eşiyle gidecek, sen tek başına gideceksin. Çok tuhaf gözükeceksin anne.
Niye? Bu opera denen şeye giderken evlilik cüzdanı mı soruyorlar kapıda?
Yok, sormuyorlar da baba. E, genelde insanlar çift çift gidiyorlar. Ben tek başına gideni görmedim.
Ben de görmedim.
E sen nereden göreceksin ki? Bu senin ilk gidişin.
Evet, ilk gidişim. Ama dönüşümde sana anlatmayı düşünmüyorum.
Aman çok da meraklısıydım.
Ay çok üzüldü annem.
Nesi üzüldü canım? Bana inat operaya gidiyor.
Yok yok baba, öyle demeyin. İçi kan ağlıyor onun. Yalnız kaldım diye perişan oldu.
Allah Allah. Ya Müjgan'la Sinan var ya yanında.
İnsanın kocası gibi olmaz ama. Neyse baba.
Günaydın personel.
Günaydın.
Günaydın patron.
Semih nerede? Gelmedi mi?
Bilmiyoruz patron.
Tabii. Dün babam başını okşadı ya, hemen yüz bulmuş, arazi olmuştur.
Ee, Kadir abi, bizim maaşımız ne kadar?
He. Ne maaşı be?
Hani çalışanlara veriliyor ya, o maaş denilir.
İyi ya, siz çalışmadığınıza göre maaş muğuş da yok.
E bu ne demek Kadir abi peki? Sen geçen gün yerler silinecek, dükkan erkenden açılacak demedin mi?
Ne be? Yer silmeyi işten mi sayıyorsun sen?
E, iş ver o zaman.
Peki tamam. Babama uyacak bir smokini bulup en kısa sürede buraya getiren zatı muhtereme yirmi lira vereceğim.
Ee, smokin mi?
Evet ama babama göre olacak.
E, nereden bulacağız ki biz smokin?
Hem böyle sorular soruyorsunuz hem maaş istiyorsunuz. Ya kardeşim ben bunların hepsini size söylersem siz nasıl para kazanacaksınız? Hadi gidin fırlayın bulun şu smokini çabuk yürü yallah.
Hadi kardeş gidelim.
Gidelim kardeşim, gidelim.
Ay Kadir gel artık ya, gel. Bir arayayım bakalım. Amma geciktin. Ah, Kadir!
Buldum Hulya, smokini buldum.
Harikasın sen.
Ama asıl sorun bunu babama nasıl giydireceğiz?
Giydiririz giydiririz.
Hem smokini giydireceğiz hem operaya göndereceğiz. Bakalım bu işler nasıl olacak?
Ay olur olur. Ben sen yokken bayağı bir yol aldım Kadir.
İyi, iyice sömürseydin duygularını. Baba.
Bu ne?
E, smokin baba. Hani akşam operaya gideceksiniz ya.
Tövbe tövbe, tövbe tövbe, tövbe tövbe. Taktınız operaya ya.
Öyle deme baba, şunu bir giy. Bak nasıl hoşuna gidecek.
Eminim babama çok yakışacaktır bu smokin.
E, yakışır tabii Hulya, yakışmaz mı? Babam manken gibi adam.
Aa, o ne oğlum?
E, smokin anne, babama smokin getirttirdim de.
Aa, karar mı değiştirdin Kudret?
Evet anne, babam da seninle geliyor.
Evet hadi baba acele et, giy şunu, bak saat geliyor.
Hiçbir kuvvet bana bunu giydiremez ve operaya götüremez.
Ama...
Peki baba, peki sen operaya gitme de Sinan abi arkandan kıs kıs gülsün.
Ne diye gülecekmiş?
Utandı diye, orada nasıl davranılacağını bilemedi, çekindi diye.
Ne utanacağım be?
Ama el alem bilmez ki baba, seni cahil sanırlar. Nereden bilsinler senin dede efendilerden, Münir Nurettin Selçuklardan büyük zevk aldığını? Nereden bilsinler sanat olaylarına çok düşkün olduğunu, Adab-ı Muaşeret'in kitabını yazdığını? El alem bilmez ki senin içindeki beyefendiyi.
Hele Müjgan Hanım altı ay konuşur arkamızdan.
Ya.
Hı hı. Giy baba şunu, giy. Git delikanlı gibi kurtar ailemizin gururunu. Konuşturma millet arkamızdan baba.
Ya hani bu bana çok yakışacaktı? Şuraya bak. Bu bana on sekiz numara büyük.
Yok baba, çok yakıştı, çok oturdu. Evet, paçalar biraz uzun ama ben hallederim. Hulya sen de kolları hallet.
Ben hazırım. Gelmedi mi Müjgan Hanımlar?
E, şimdi gelirler anne. Babam da hazır sayılır zaten.
Olmaz ya, olmaz. Bununla gidilir mi?
Ee, olur baba. Ee, herkes böyle gidiyor. Bu sene bol giysiler moda.
Tabii baba, git bak orada göreceksin.
Bence de çok güzel olmuş. Evladım papyonunu düzelt.
E,
Bırak ya, bırak. Olmadı bu, olmadı. Bırak.
Hadi Bahriye Hanım, hazırsanız çıkalım.
Hazırız, hazırız.
Oo, Kudret abi çok faça olmuşsun ya.
Yok ya. Bol oldu baksana.
Ay çok hoş. Dökümlü smokin de ilk defa görüyorum.
Ama iyi olmuş bol aldığınız. Seneye de giyer.
E, hadi siz geç kalmayın artık baba. Hadi, hadi baba.
Ya Ben iki dakika bekleyin, ben başka bir şey giyip geleyim.
Evet hadi.
Yok Kudret abi iyisin böyle baksana, benimki de bol bak.
E, tabii hadi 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 iyi eğlenceler. Hadi, iyi eğlenceler. Hadi, hadi bakalım hadi anneciğim. Hadi, hadi iyi eğlenceler. Hadi anne hadi hadi hadi. Oh be. Ulan karımızla baş başa kalmak için ne hallere düşüyoruz. Yedi takla atıyoruz.
Beni bu kadar sevdiğini bilmiyordum Kadir.
Gıddık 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 gıddık.
Kadir.
Hulya bu sefer de romantizm falan diye tutturmayacaksın değil mi?
Ne o? Romantizmden sıkılıyor musun yoksa?
Aşk olsun. Benim gibi romantik bir adam romantizmden sıkılır mı hiç? Ben sadece zaman açısından şey ettim deydi. Ne demiş Amerikalılar? Time is good.
Oh, beni seviyorsun değil mi Kadir?
Elbette Hulya, elbette.
Söyle o zaman.
Neyi söyleyeyim ya? Elbette dedim ya.
Öyle elbette ile elbette ile olmaz. Doğru dürüst bir cümle kur.
Hadi Hulya. Time is gıdık dedim ya. <laughs>
Sen beni sevmiyorsun.
Hayda.
Evet, aklın fikrin gıdıkta. Niye böyle baş başa kalınca mısırlarımızı alalım, şöyle güzel güzel film seyredelim demiyorsun?
Tamam Hulya. Mısır da yeriz, kısır da yeriz. <laughs>
Bir de seni seviyorum de.
E, tamam Hulya, derim, hallederim.
Hadi.
Seni...
Evet.
Seni size... Yaptığını gördün mü Hulya? Bak, bak yine bizi oyaladın. Biz daha yorganın altına girmeden kapı çaldı. Her seferinde böyle oluyor Hulya.
Bırak şimdi kapıyı Kadir. Bir şey diyordun.
Açmıyorum ulan, açmıyorum. Kadir! Oh, bu babam.
Ne?
Daha yeni gittiniz be. Daha yeni gittiniz.
Ah ulan ben senin.
Ne oldu baba?
Daha arabaya binemeden yuvarlandı Kudret abi.
Aa, niye ki?
E, Smokin'in paçalarına bastı doktor.
Seni katlayacağım parçalar ancak bu kadar olur. Az daha kafam yarılıyordu be.
Sen tıkaçsıysan ben ne yapayım baba?
Neyse hadi iyiysen gidelim canım.
Oh! Ben gelmiyorum.
E, hadi biz gidelim o zaman Sinan.
Gidelim. İyisin değil mi Kudret abi?
İyiyim. İyiyim.
Ee, hadi Bahriye Hanım.
Siz gidin Müjgan Hanım, ben vazgeçtim.
Hadi Sinan gidelim.
Eh,
İyi geceler. Hoşça kalın.
Hadi.
Hoşçakalın, iyi eğlenceler.
Nasılsın Kudret?
İyiyim iyiyim.
Acıyor mu?
Oo, bak bastırma ya, bastırma be!
<laughs> Ya babam var ya arasına diyor ya beni öldüreceksin diyor. Adam haklı ya. Bir altmışlık adama elli dört beden smoking giydirilir.
Gülme be, gülme yıvışık herif.
<laughs> Sen var ya, ya ne kötüsün ya. İnsan beni de çağırır. Ben de görseydim o smoking. <laughs> Sen abi kendini cin zannediyorsun ama yanılıyorsun. Herkesi yollayacaksın oraya buraya. Ondan sonra da yengeyle baş başa kalıp gıdı. <laughs> Babam yer mi bu numaraları be? Yer mi? O ne uyanıktır. Vallahi gereğinde mermerleri öper apartmandaki yine de seni rahat bırakmaz.
Sus ulan.
<laughs> Vallahi babamın üstüne doğum kontrol yöntemi tanımıyorum. <laughs>
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Günlerden cuma olmasına rağmen henüz tarafımıza bir ödeme yapılmadı. Neden acaba?
Ödeme mi? Ne ödemesiydi bu? Aa, hatırladım. Ben de tam şimdi onu ayarlıyorduydumdu. Benim acaba size borcum ne kadardıydı?
Bilmen gerekmiyor muydu?
E, vallahi bu aralar öyle yoğunum ki aklımda hiçbir şey tutamıyorum.
Ödeme.
Ödemeyeyim mi? İyi tamam. O zaman müteahhitlik belgesi sizden olsun. <laughs>
Ver ulan şu dört milyarı. Bir de diploma vardı. Toplam dokuz milyar. Alayım.
Diploma mı?
Evet. Diplomayı da bu yaptırdı. Nereye gitti lan bu?
Ben onun borcuna karışmam kardeşim. Ben sadece kendi borcumu bilirim o kadar.
Ben anlamam. Abim ödeyecek dedi.
Ulan seni. Demek kendin gibi diploman da laylondu ha?